Aa, bir bebek ağlama sesi geliyor. Aa, nereden geliyor bu ses? Arkadaşlar siz de duyuyor musunuz? Nereden geliyor bu ses? Aa, sanırım baby uyanmış. Yo, baby hala uyuyor. Nereden geliyor bu ses? Aa, Bade. Ne oldu? Sen niye ağlıyorsun? Beni burada top havuzunda bıraktılar. Ah, Masal nerede ki? Melek Gül nerede? Az önce siz burada oynuyordunuz. Ah, bir ses daha geliyor. Aa, Niloya. Ben de burada inemiyorum. Beni de burada bıraktılar. E neredeler Masal'la Melekgül? Bilmiyorum ki. Şimdi buradalardı ama gittiler. Biz bayağıdır buradayız. Ben burada kaldım. O da top havuzunda kaldı. Aa, sen de top havuzunda mı kaldın? Neredeler? Aa, arkadaşlar. Masal'la Melekgül değil mi o? Yatıyorlar. Hemen gidip bakayım ben onları uyandırayım. Kızlar. Ay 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 şurada. Ay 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 geçemedim ki şuradan. Ay. Ay Allah, yuvarlandım. Masal, Melekgül kızım. Meleğim, Masalım. Ah, kızlar uyudunuz mu siz?
Evet.
Hadi kalkın. Bebekler ağlıyor ağlıyor, duymadınız mı? Ben bulaşık yıkıyordum, daha içeriden sesini duydum. Kalk kalk. Niloya ile Bade nasıl ağlıyordu? Nasıl duymazsınız? Daha içeriye kadar sesi geldi. Allah'ım bak gerçekten uyumuşlar bir de nasıl böyle. Koşun hadi koşun gidin bakın.
Nerede ki?
Gelin burada top havuzunda unutmuşsunuz. Bir de salıncaktan inemiyor Niloya. Diğerleri nerede? <gasps> Bak diğerlerini almışsınız. Burada uyuyorlar arkadaşlar. Ama onları unutmuşsunuz. Masal ya yazık değil mi ama ya? Top havuzunda Bade git bak. Melekgül sen de Niloya'yı al.
Yok.
Nasıl yok kızım, şimdi buradaydı. Arkamı döndüm geldim. Aa, top havuzunda yok. Nereye gitti? Bade çıkamıyorum diye ağlıyordu.
Çıktı kendi kendine peki.
Bilmiyorum, ağlıyordu, ben çıkamıyorum dedi.
Leo nerede gördün mü? Sen uyanıktın.
Evet ya, siz zaten beni de burada bıraktınız. Ben hiç inemiyorum. Beni indirseniz artık. Tamam Niloya, seni indireceğiz de sen Bade'yi görmedin mi? Evet oradaydı. Ben Bade'yi gördüm. Nereye gitti? Bilmiyorum. Buradan dışarıya doğru çıktı.
Nereye gitti?
Dışarıya mı çıktı? Nasıl dışarıya çıktı Niloya?
Nasıl çıktı?
Masal dışarıya çıkmış. Nereye gider ki?
Nereye gitti anne?
Ama Bade gitmez ki dışarıya. Siz bizim yanımıza arkamızdan geldiyse buraya gelmiştir kızım.
Minderin altında mı?
Da yatağına bak bakayım, oraya doğru mu geldi? Niloya sen görmedin mi? Görmedin mi? Hayır, ben sadece oyun alanından çıktığını gördüm. Beni salıncakta unutmuşlardı diyorum ya. Nasıl göreceğim ki? Ay, yatağa da gelmemiş.
Yok.
Bade nereye geldi? Aa, belki arkadaşlarının yanına gelmiştir. Siz gördünüz mü Bade'yi? Hayır, görmedik. Bade arkadaşlarının yanına da gelmemiş Masal.
Minderin altında olabilir mi?
Aa evet, belki de girmiştir minderin altına. Kaldır bakalım.
Melek çok bilir.
Evet evet, minderi kaldırın, oradadır kesin. Aa yok, minderin altında yok. Ay Masal, dışarıya çıkmış olmasın kızım. Ay adanın da kafasını çarptırdın. Dışarıya çıkmış olmasın Masal.
O çıkmış olabilir.
Olabilir mi? Ama oradan çıkmaz ki, kapı kapalıydı. Oradan çıksa baban görürdü kızım. Bakalım buralarda mı? Yok, Masal buradan gitmemiş ki.
Peki.
Kapı kapalıydı.
Kapının arkasında olabilir mi?
Koş sen bir salona bak. Bak bakalım kapının arkasına, az önce geldik.
Yok.
Kapının arkasında da yok. Kız nereye gitti?
Dur bir dakika, ben gidip salona bakayım.
Tamam koş sen salona bak. Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz nerede olduğunu? Bade'nin. Bade nereye gitti biz bulamıyoruz. Şimdi buradaydı ben onları uyandırırken. Arkamdan nereye gidecek ki?
Anne.
Siz Bade'yi gördüyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Anne. Babam. Anne. Babama sordum. Babam görmemiş.
Nasıl görmemiş kızım? İçeriye de mi gitmemiş?
Bilmiyorum, gitmemiş.
<gasps> Bade içeriye de gitmemiş arkadaşlar. Nerede?
Baba. Olabilir mi?
Aa, Bade'ye bakın. Nasıl gittin sen Bade oraya? Hani çıkamıyordun sen oradan ya? Çıkamıyorum diye ağlamadın mı az önce? Evet ama uğraştım uğraştım sonunda çıktım ve ben çok acıktım. <gasps> Ay acıkmışlar Masal, siz çok uzun süredir uyuyorsunuz sanırım. Gelin gelin tamam gel Niloya sen de gel, sen de acıktın mı? Hem de kurt gibi acıktım. Ay hadi onlara yemek yapalım o zaman. Gelin oturun siz buraya. Gelin böyle şu top havuzunu şuradan çekin Masal. Şuraya oturttur onları. Niloya sen de gel. Melek getir anneciğim Niloya'yı da. Getir anneciğim Niloya'yı da.
Sessiz olun. Buraya yakın baby uyuyor.
Niloya da gelsin. Aa baby uyuyor. Evet çok ses yapmayalım. Hadi Masal sen onun mama malzemelerini getir. Biz Bade'ye mama hazırlayalım. Bak şuraya da anneciğim oyuncak kutusunda. Siz de bekleyin tamam mı? Bade bizi çok korkuttun ya. Öyle kaçılır mı? Bir de inemiyorum diye ağlıyordun. Getir anneciğim. Hı.
Şunları al.
Ne yapacaksın onlara?
Onlara ezme yapacağım.
Ha meyve püresi mi?
Meyve püresi yapacağım.
Meyve püresi mi? Tamam, hangi meyveler var elimizde? Ha çilekle muz koymuşsun.
Bak.
Evet orada da var. Hadi bakalım çilekle muz koymuşsun. Başka ne alıyorsun?
Bütün meyvelerden mi yapacaksın?
İki tane çilek.
Kivi koymayalım ama kivi bebeklere alerji yapabiliyor. Bir yaşından önce kivi vermiyoruz. O yüzden kiviyi katmayalım. Tamam, havucu da kat bakalım. Ha, şimdi mikserde çekecek arkadaşlar onları ve püre haline getirecek. Ay ay sıçrıyor, dur şöyle tutayım. <laughs> Çok dolu olduğu için sıçrıyor. Heh. Oldu mu Masal? Ben göremiyorum buradan. Ha, püremiz de hazırlandı. Hadi bakalım iki tabağa koyun hem Niloya için.
Dur bekle bekle koyayım bekle.
Ama dur, kavga etmeyin. Sen Niloya, sen Bade için koy, Melek Gül'e de ver, devamında Niloya için koysun, tamam mı? Ama kavga etmiyoruz, tamam mı? Koy bakalım Melek Gül, sen de koy tabağa.
Kalanı da onun.
Melek Gül Bade'ye yedirsin, Masal da Niloya'ya koy bakalım.
Versin.
Hadi yemeğimiz nerede kaldı? Geliyor geliyor, hazırlıyorlar işte. Meyve püresi yaptılar size. Melek Gül sen de getir, sen Niloya'ya yedir Masal. Hadi git bakalım Melek Gül. Çok lezzetli görünüyor. Ay ay yerlere de döküldü. Dikkatli olun kızlar.
Melek yerlere.
Hah, ver bakalım Bade'yi. Çok acıkmış bunlar ya. Çok acıkmışlar. Ver bakalım. Yesinler güzel. Hah, yedir Melek Gül sen. Ah bu ne? Ben meyve püresi yemem ki, ben bebek değilim. Ama çok lezzetli. Hayır ya, ben istemiyorum. Ama ben bile tadını çok seviyorum.
Ama çok lezzetli.
Baksana Bade nasıl da yiyor.
Baksana. Bak ben de yiyorum. Hadi dene.
Evet, Masal da yiyor onu. İstemiyorum. Ben tost istiyorum. Ah, Masal istemiyormuş. Tamam kızım, zorlama ya. Şimdi sana tost mu yapacağız? Ama bu da çok sağlıklı. O zaman sana meyveleri versek sadece olmaz mı? Hayır. Ben...
Dur. Bekle bari mini minnacık bir yudum ye.
Al bakayım. Tadı güzelmiş ama ben bebek değilim. O yüzden bebek maması yemek istemiyorum. Tamam tamam Masal, ne yapalım kızım? O zaman ona da sen tost hazırla, tamam mı? Arkadaşlar Masal şimdi Niloya'ya tost hazırlayacakmış. Niloya onu yemek istemedi. Tamam sen de Bade'ye yedir. Bade hepsi. Durun kızım, ağzı dolacak. Melek Güldür ablan da versin de şu mama boşa gitmesin. Ona yedir. O zaman sen birazcık bekleyeceksin Niloya, tamam mı? Arkadaşlar Niloya bunu beğenmemiş. Masal ona tost hazırlayacak. O tostunu hazırlasın. Siz de kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.